Kanalımı takip eden değerli arkadaşlarım, hepinizi selamlıyorum. Gündemimizde ne var? Gündemimizde her yerde gördüğünüz Reels kaydırırken önünüze sürekli düşen eldiven ve gözlük zorunluluğu. Biliyorsunuz motosiklet güvenlik ekipmanları olarak zorunlu sadece kask vardı. Çıkarılan yasa görülen bir takım eksikliklerden dolayı veya konuyu kötüye kullanmaktan dolayı görülen lüzumsuz davranışların önüne geçme niyetiyle çıkarılmış bir yasa. Bilinçli motosiklet kullanıcısı kaskı da iyidir, vizörü de iyidir, eldiveni de iyidir, korumalı montu da iyidir, korumalı pantolonu da vardır, korumalı botu da vardır. Yani devlet beni korumak için yasa çıkarmasına gerek yok. Ben kendimi koruyorum eğer bilinçli motosiklet kullanıcısıysam. Ama görüyoruz ki, iddia ediyorum, motosiklet kullanıcılarının %60'ı bilinçsiz kullanıcılardan oluşuyor. Özellikle zoraki olarak çalışırken motosiklet kullananlar. Yani kuryeler. Kurye terörü deniyor ya, nispeten doğru. Şahsen ben de kurye motorlarıyla kazayla defalarca karşı karşıya kaldım. Çoğunluğu genç arkadaşlar, kurallara uymayan arkadaşlar. Çıkarılan bu yasa yasadır sonuçta. Ama çok gereksiz polemikler de oluşacağı aşikar. Yine önünüze Reels videolarından düşmüştür muhakkak. Çekicinin üzerinde 15 adet var. Yemek firması motoru. Bence bağlanma sebebi taşıma kutusunun ruhsata olmadığından dolayı. Ama konuyu manipüle etmek için eldiven yok, motor bağlandı yaygarası çıkartıyor. Eline her mikrofon alan konuşmamalı. Eline her kamera alan çekim yapmamalı. Yapamamalı. Yapmamalı. Yalan yanlış bilgilerle bilgi kirliliği oluşturup insanların zaten hayat şartlarından dolayı karışık olan akıllarını iyice karışmasına sebep oluyor. Kazasız belasız hayırlı sürüşler diliyorum hepinize. Hoşçakalın.